İşte. Vay canına Polly. Hayal ettiğimden bile güzel. Sadece tek bir şey kaldı. <gasps>
Hazır mısın? Küçülme gücü.
Bu gerçekten harika.
Pekala Shani. Antrenmana hazır mısın bakalım?
<laughs> Yeehaw! De! Woohoo! Yeehaw! <laughs> Bu inanılmaz. Littleton'dan ayrılmadan sıçrayışları çalışabilirim. Evden bile çıkmam gerekmiyor.
Vay Shani. Keşke senin gibi at binebilseydim.
Sana öğretebilirim.
<laughs> Ay. <laughs> Oh, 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 Shani! Oh, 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 oh,
Ah.
ah,
Endişelenme Polly.
oh, oh,
Geliyorum. Ah.
oh, oh.
Ah, hayır. No. No. Yeah. Wow, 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 wow. <laughs>
Eğlenceli pazarıma hoş geldiniz. Bu öğleden sonra ilk ebeniz benim.
E, İdari kurul başkanı mı yani?
Aa.
İdari keyif başkanı.
<laughs>
Evcil hayvanlarınızdan çok keyif aldığınızdan emin olacağım.
Evet. <laughs> Peki tüm bu boyalarla ne yapacağız?
Sormana çok sevindim Polly. Hayvan dostlarımızın portrelerini yapacağız.
<laughs> Hmm. Oh. Aa. <laughs> Hadi ama Peaches, sabit dur. Sürekli kımıldarsan resmini yapamam. <laughs> Peaches! <laughs> Oh! Hmm. <laughs> Üzgünüm Layla. Eğlenceli pazarın koşuşturmacalı pazara dönüştü.
Hala biraz daha boyamız var. Ama yeterli gibi görünmüyor.
Hmm, ama minyatür portreler yapabiliriz.
<gasps> Harika fikir.
Layla, bunu düşündüğün çok iyi oldu.
Hı? Hı?
Hı?
Küçülme gücü.
Küçültme gücü.
Ha? Oh. <laughs>
Hmm.
Kanguru, koala, wombat, bitti. Tüm hayvan bilgi kartları alfabetik sırada dizildi.
Harika büyük anne. Ben geri kalanları getireyim. Hemen dönerim.
Aa, tabii.
Ha?
Pandayı çok özleyeceğiz ama sanırım yapmamız gereken de bu.
<gasps> Olamaz. Bao Bao nereye gidiyor? Gitmesini istemiyorum. Belki de hala veda edecek zaman vardır. Küçülme gücü. <laughs> Merhaba Bao Bao. Sadece veda etmek istedim. Bilmiyor muydun? Ee, yani gitmek istemiyor musun? <laughs> hmm. Aa, ben de gitmeni istemiyorum. Hmm. Bekle. Aklıma minicik bir fikir geldi. Küçülme gücü.
Polly.
Bal bal!
Oh. Megan, ne oldu? Sen de mi birini kaybettin? Polly'yi hiçbir yerde bulamıyorum.
Ben de birini kaybettim. Bahçenin pandasını. Hayvanlardan birini kaybetmekten daha büyük bir sorun düşünemiyorum ben.
Polly, buralarda bir panda gördün mü?
Çok iri, tüylü ve inanılmaz şirin.
Ee, hayır. <laughs> Ben buralarda büyük bir panda görmedim. Ee...
Hmm.
Hem de tam bugün. Ailesiyle kavuşmak için Çin'e gitmesi gerekiyordu.
Ha? Oh.
Ah!
Ne?
Baba.
Ee, yani minik bir pandanın yerini biliyor olabilirim.
Ah. Oh Polly, Megan daha fazla endişelenmeden onu geri götürsek iyi olur.
Özür dilerim Bao Bao. Artık eve gittiğini bildiğine göre sonraki macera için heyecanlı olmalısın. Hı hı. Hmm. Büyüyelim. <laughs> Aa, günaydın Bay Tukan. <laughs> Uh, ah, işte oldu. Ah, mükemmel zamanlama. Banyo saati yeni bitti.
Zencefilli kurabiye adam bu akşamki etkinlikte resmi mum taşıyıcılar olmamızı istedi.
Ah, vay, ne büyük onur. Aa, dur. Hangi etkinlik?
Bu sezonun etkinliği. Doğum günü sezonunun. Yeni bir doğum günü sezonu için mum yakacağız.
Ah, doğum günlerine bayılıyorum. Yılda bir kere birine daha özel hissettirebiliyorsun.
Tamam. Peki neyi bekliyoruz? Yolu gösterin kızlar. <laughs>
Uhu, evet. <laughs> Oh, şeker ve baharat iki kere tur at. <laughs> Gelmenize çok sevindim. Fırınımdaki ampul söndüğünde bu mumları diziyordum ve siz kızları davet etmek aklıma geldi. Bu mumları herkes yakamaz. İyi bir yürek ve sihir dokunuşu lazım.
Aa, iyi yürekli olmaya çalışıyorum ama... Sihir mi? Aa, bu eller sadece karate sihrini bilir. Ha, ha, ha!
Evet.
Burada ben devreye giriyorum. <laughs> Artık sihrin tatlı serpintisine sahipsiniz. Sadece festival için.
Hmm. Hmm. Ah, oh. Hmm. Belki de bu eller sadece karate konusunda iyidir.
Hiç de bile Layla Twyla. Sende doğru ışık var. Sadece pırıltıyı nasıl kullanacağını öğrenmelisin. Geriye bir sürü mum kaldı.
Ha, sağ ışık, mumlar sol. Bir fikrim var.
Ha?
Başardım. <laughs> Ah, buradan manzara bir harika. Şu an çok şanslı hissediyorum.
Ah, ben de. Şu güzel ışıklara bir bakın. Konu açılmışken Layla sonunda sihrini bulmanı ne sağladı?
Sadece doğru şekilde yapmalıydım ki benim için yolu soldu.
İşte hayat budur.
Hmm, kızlar için güneş olsun yeter. <laughs>
Oo. <laughs> Bu mükemmel gün için çok minnettarım.
Bu olumlu enerjiye bayıldım. Siz kızlar bu tavrı Minnet Dağı'na taşımalısınız.
Minnet Dağı mı dedin?
Efsaneye göre ona tırmananı zirvesinde muhteşem bir ödül bekliyormuş.
Peki ödül ne?
Bana siz söyleyeceksiniz. Başaran kimseyi tanımıyorum. Ve çok kişi de denedi.
Şey, biz mücadeleden asla kaçmayız. Ne diyorsunuz kızlar?
Evet.
Hadi yapalım.
Peki nerede?
Efsaneye göre hareket ediyor. Son duyduğumda kelebek perileri son saklanma yerini biliyormuş. <laughs>
Kraliçe Delfina kelebek perileriyle konuşmamızı söyledi. Ha.
Bakın, bu bir kelebek perisi olmalı.
Oh, yani minnet daha yakında bir yerde mi?
Göz alabildiğine karsimleri olan yer mi?
Hmm, yerini biliyorum. Karlı Harikalar Diyarı'na gitmeliyiz. Aa, peki hangi tarafta?
Ha, görünüşe göre uçarak gideceğiz.
Ne kadar yüksek.
Hadi kızlar, bunu yapabiliriz. Hı? Ha. Oo.
Bu da kimsenin tırmanamamasına şaşmamalı.
<laughs> Bu gerçekten de zor. Ama deneme fırsatı bulduğumuz için minnettarım.
Ha?
Daha bulduğumuz için minnettarım. Oh!
Oo.
Karate için minnettarım.
Bilim için minnettarım.
Ailem için.
Arkadaşlarım için minnettarım.
Arkadaşlarım için minnettarım. <laughs>
Sonunda zirvede olduğumuz için minnettarım.
Ah, ben de çıkarken ikiniz yanımda olduğunuz için minnettarım.
Sizi bilemeyeceğim ama ben harika hissediyorum. Sanırım ben minnet için minnettarım. <laughs>
Acaba dağın bizim için ne ödülü var? Vay canına! Bu kutup yıldızının ışığı mı? <laughs> Çok sıcak ve parlak.
Teşekkürler minnettar. Ah, sonunda burada olduğumuza inanamıyorum. <laughs> Hadi anne, gidip karda oynayıp Shani ve Layla'yı bekleyelim. <laughs> Kızak kaymak, kayak yapmak, buz pateni ve sıcak çikolata.
Aa, um, um, ahem, ahem.
<laughs> E, ben iyiyim.
<laughs> Aa, Polly, aa, ne konuştuğumuzu hatırlıyor musun? Karda penguen gibi yürümen gerek. Ayak parmakların dışarı bakarken küçük adımlar atmak böyle. Hı hı.
Bonita, e, ne oldu? Kızlar karda sıkışıp kaldı mı? Anne, Layla ve Shani'ye hemen yardım etmemiz gerek.
İhtiyacımız olacak birkaç malzeme alıp gidelim.
Tamam.
Ah, ah. Aa, yo yo yo, bekle. Bir şey unutmadın mı?
Oh, e, doğru. Yaklaşıyor muyuz Bonita?
Aa, tamam, bekle. Yoğun kar yağışından dolayı bu bölgede çığ uyarısı vardı.
Ya bunları kullanırsak?
Ahaha, mükemmel ama çok hızlı gitme ve çukur gibi görünen zeminlerde dikkatli ol.
Shani, Layla, orada mısınız?
Buradayız.
Buraya çığ düştü. Bu devasa kardan duvarın arkasında sıkışıp kaldık.
Tamam, dayanın kızlar. Geliyoruz.
Ben hallederim anne. Geliyorum. Geri çekilin. Çok geri.
<laughs> Tamam, hazırız.